T V Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.
Ee, öncelikle Trabzonspor'u e, tebrik ediyorum. Yani bugün iyi bir oyun oynadılar galip geldikleri için. Bizim için tam bir anlamda test maçı olmadı. İkinci golü erken yedik. Aslında oyuna iyi başlamıştık ama yediğimiz ikinci golden sonra ister istemez oyundan düştük biraz daha. Rakibin e, etkili oyuncularıyla oynaması, bizim e, çıkarken kaptırdığımız toplar rakibe bir avantaj sağladı. E, tabii eksik, sakat oyuncularımın fazlalığı ister istemez biraz da bugün etkili oldu diye düşünüyorum. E, bizim artık odak noktamız e, kupayla ilgili e, bugün itibaren zaten bir hedefimiz yok. Bundan sonra odak noktamız hafta sonu oynayacağımız Adanaspor maçı. E, tek hedefimiz Süper Lig'e çıkmak. Bu maçı da kazanıp ilk yarıyı en iyi şekilde tamamlamak istiyoruz. E, söyleyeceğim e, tüm kulvarda e, Abdullah Hoca ve ekibine başarılar dilerim. Onlar da e, tabii ki zorlu maç oynayacaklar hafta sonu ama bizim de kendimiz için zor bir hafta. Kazandığımız takdirde her şey ilk yarıyı güzel bir şekilde bitirdik, bitireceğimiz bir hafta. E, oyuncularımla da konuştum. İkinci yarı biraz daha oyunu tutarak oynadık. E, rakibin e, tabii ki skor avantajıyla oynaması, biz de alanları daraltarak oynamamız bize bu anlamda çok pozisyon verdirmedik belki ama e, bu maçtan sonra tabii e, oyuncuların eksikliği, kadro derinliğimizin biraz daha fazla hissedilmesi, sakat oyuncularımızın fazla olması e, oyun anlamında e, korumaya gitmemize neden oldu. E, buradan da e, çok e, bizim için çok büyük güç olan taraftarımıza teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten e, bizi yalnız bırakmadılar. E, döndüğüm an tribünün o tarafı birçok taraftarımız vardı. Onlara çok teşekkür ederim. Bizi yalnız bırakmadıkları için. Onları buradan hafta sonu oynayacağımız Adanaspor maçına davet etmek istiyorum. Birlikte kendi stadımızda güzel bir galibiyetle, sevineceğimiz bir atmosferle ilk yarıyı tamamlayalım.
Sorusu olan var mı? Selçuk.
Selçuk Kaya hocam, geçmiş olsun öncelikle.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, çok fazla sakatımız var hocam. Ee, sakatlığı uzun sürecek isimler de var. Ee, bu durum devre arası transfer politikasını etkileyecek mi?
Şimdi tabii ki planlarımız yani son haftalara kadar sakatlığın, işte kırıkların oluşması ister istemez dediğiniz gibi sayıyı fazlalaştırdı. Evet, kadromuza devre arasında planladığımız oyuncuları katmak istiyoruz. Çünkü buna ihtiyacımız var. Lig çok zorlu geçtik ikinci yarı. İhtiyacımız olan bölgelere bize katkı sağlayacak, bizim ivmemizi, kalibremizi arttıracak oyuncuları katmak istiyoruz. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Tabii ki transfer yapacağız. Teşekkür ederim.
Alper.
Hocam öncelikle geçmiş olsun hepimize.
Teşekkür ederim.
E, hocam son haftalarda Samsunspor'un e, futbol anlamında çok ciddi bir düşüş içerisinde. Skor üretmekte zorlanıyoruz. Çok basit hatalar yapıyoruz ve topla haşır neşir değiliz bu aralar. E, bu sorun sakatlıklardan kaynaklı bir hani e, bir problem yaşıyoruz ya da e, son zamanlarda takım içerisinde canınızı sıkan bir e, durumlar var mı?
Şu an e, son üç hafta öncesi Denizlispor maçıyla başlayan farklı bir galibiyet. İç sahada Malatyaspor aslında bir bir biten maç, e, çok girip pozisyon değerlendir-, değerlendiremediğimiz berabere biten bir maç ve Bodrum gibi e, gerçekten bu ligin ilk yarısını güçlü oynayan bir takıma karşı da e, kaçırdığımız pozisyonlar, atamadığımız pozisyonlar belki skoru olumsuz anlamda etkiledi. Kazanamadık belki bu anlamda, evet, e, üzgünüz iki puan kaybettik diye. Tabii ki e, sonra ligin sonunun gelmesi, sakatlıkların artması, e, ister istemez e, performanslarda yavaş iniş çıkışların olması e, etkilemiş olabilir ama buna şunu da katmak istiyorum. Yani o maçları e, girdiğimiz pozisyonları golle değerlendirseydik bizim lehimize geçecekti. Kaybetmedik e, tabii ki ama Samsunspor içeride dışarıda kazanma adına oynuyor ki son ana kadar Bodrum'da e, rakip belki beraberlik için bit- bitirmeye çalışırken biz son bölüme kazanma adına her şeyimizi yaptık ama sonuçlandıramadık. E, İkinci yarı için çok daha eksiklerimizle ilgili hem saha içi organizasyonlarımızla ilgili çok daha çalışmamız gerekiyor. Tabii ki sakatlıkların e, etkilemiş olduğunu söyleyebilirim.
Başka var mı? Buyurun.
Yusuf Ziya Çakır, Halk Gazetesi. Hocam e, bu çok sakatlıkların nedeni futbolcuların kendilerine bakamaması mı yoksa e, sizden önce yapılan idmanların e, dozunun giderek artmasından mı kaynaklanıyor? Bununla ilgili bir şey söyleyebilir misiniz?
Geldiğimden beri e, evet ilk maçta talihsiz işte Mücahit'le Yusuf Aktoğlu'nla başlayan sakatlık. E, sonraki süreçte zaten Fofana devam etti. E, Ali Ülgen'le bizim Yusuf, Yunus Emre bir de Muhammed Ali de son haftalara doğru sakatlandı. Biraz belki maçlarda yükün fazla binmesi, çok maç oynamaları, e, milli takıma gitmişti Yunus Emre. Orada tabii ki bir on beş günlük süreci geçirdi. Belki oynamadı ama burada yoğun bir tempo içerisinde ister istemez ligin e, ilk yarının bitimine doğru bazı oyunculara yük fazla bindi. Bu da sakatlığa neden oldu. E, ritmi, e, tempoyu artırarak yaptığımız antrenmanlar aslında bize birçok maçta avantaj sağladı. Tempolu oyunla son ana kadar mesela ilk zamanlar hatırlıyorum biz son bölümü hep on beş yirmi dakika e, belki yani oyundan düşüyorduk ama sonraları bunu da arttırdık. Son bölüme kadar kazanmak için her şeyi yaptık. Ya kırıkların olması bilemiyorum. Yani adale sakatlığı evet yorgunlukla alakalı ama kırıkların da bilemeyeceğim. Yani onunla ilgili nasıl bir süreç yaşandı. Talihsizlik, menisküsünde bir yırtık oluştu Ali Ülgen'in.
E, bir de talihsizlik, Cihan'ın işte bugün hastalandı diye kadroya, kadrodan çıkardık. Böyle bir ligin sonuna doğru bir talihsizlik yaşıyoruz. Ama e, ne ol, sonuç ne olursa, yani oyuncuların sakatlığı, hastalığı ne olursa olsun biz e, her maça kazanmak için çıkacağız. E, hep bunu geldiğim günden beri söylüyorum. Oyuncu odaklı değil, takım odaklı bir sistem yaratmak, her oyuncuyu o görevde değerlendirmek ve en yüksek verim almak en büyük hedeflerimden biri. Bunu da şu ana geldiğimiz noktada iyi bir şekilde yaptık diye düşünüyorum. Belki puan anlamında çok daha yüksek de olabilirdik ama e, şu an ikinci durumdayız. Kazandığımız takdirde ikinci bitireceğiz. İkinci yarıda e, bu başlangıçla beraber hedefimiz olan Süper Lig'e en iyi şekilde çıkışla beraber devam edeceğiz.
Başka var mı arkadaşlar?
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun.
T V Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.